Oğlum kim mesaj atıp atıp duruyor lan?
Aç bak amına koyayım, Allah Allah.
Ha. O piç Emre'ymiş. <laughs>
Ben sana mesaj ne zaman attım? Piç kurusu.
Valla tam bir dakika önce bana bir şey atmışsın. Oyuncu network yazıyor. Yana kaydır diyor. Diğerlerini görüntüle diyor. Görüntüledim.
Onu ne zaman attım ben amına koyayım?
Yo. Bana bir dakika önce gelmiş.
Balkondaydım ya herhalde ondan.
Emre katılacaksın mı artık?
Aç ona bak, GTA 6 şey ya.
Tamam bakalım.
At bir daha davet git.
Oyundan atacağım. Şimdi arkadaşlar yanlamayı bilenler gelsin, haberiniz olsun. Gökte liderliği verir misin?
Yo.
Aa benim nat tipim sarı olmuş lan, güzel. Şu liderliği ver kanka lütfen.
Maalesef. Görünmezsin lan.
Aynen bana.
Daha yeni yanıma ışınlandığın için olabilir mi amına koyayım?
Araba.
Kabul et o zaman şunu.
Aa, attım da abi. Artık kaybedeceğiz. Dur, düz vitesten çıkarmam lazım arabayı.
Emre bekle azıcık kanka.
Dün amına koyayım az daha polise yakalanıyordum ya.
Geçmiş olsun.
Gürpınar'dayım. Geziyorum amına koyayım. Bir baktım bu şey polis arabaları var ya.
Sivil.
<clears throat> Yok. Böyle hani Taksim'e gittiyseniz bilirsiniz. Şeyler vardır böyle otobüsler ama taksi gibi. Taksiler ama otobüs gibi, nasıl desem, Renault'un bir arabası var. Nasıl anlatayım ben? Dur bakayım. Onda kaç tane? 4 tane 5 tane polis vardı amına koyayım. Yanlarından geçtim. Önlerinde adam sollayacaktım amına koyayım az daha.
Ha şey, sen şimdi hani yemedin mi?
Ya şu piçin taklidini yapma.
Kimin?
Onu kim diyor? Yaz. Gel lan buraya.
Oğlum ne güzel yanlayacaktık ya.
Kaçıp kaçıyor pezevenk. Ben o araba aynısını mı yaptın lan? Yok. Sen azıcık fakir arabası.
Fakir arabası mı? Senin zevkini ben. O rüzgarlık ne öyle?
Ben ne yapacaktım unuttum ha. Öyle.
Daha büyüğü yok muydu onun?
Yanlamayı bilmeyen de ne bileyim ya. Allah'ım siktir git önden.
Cemal bak bu araba.
Yanlayalım. Yanlayalım diyoruz, otobana çıkıyoruz ya.
E burada anlayamıyor musun salak?
Otobana yanlayak ne hadi.
Göktuğ sen de bak.
Arap drift yapalım. Yukarı çıkalım.
Şu araba amına koyayım. İçinde kaç tane polis var? Attım hepsini bak.
Araba geliyor. Ya Allah kahretsin ya. <clears throat>
WhatsApp'ınıza bakın lan be.
Ben WhatsApp'ım yok.
Nasıl yok? Amına koydum.
Elim ağamdı.
Nasıl silersin lan? Amına siktim.
Hmm. Kanka bizimkileri dedim al dedim beni gruba, direkt aldılar.
Kim konuşuyor lan amına koyayım?
Ya böyle olur bebeğim.
Bebeğim dediğim anda bu bana. Sen bana her
Abiniz geldi.
son kez.
Ya gelip niye çarpıyorsun ya? Yanlamayı bilmiyorsun ya. Gelin soldan.
Ben mi? Amına koydum. Kim o?
Seni niye takip ediyoruz birader, hayırdır? Beni takip edeceksin.
Sen yanlamayı mı biliyorsun da önden gideceğim pezevenk.
Yanlamayı mı biliyorum diyor. Amına sikeyim. Senin güttüğün koyun kadar benim çoban sıkmışlığım var.
Bak bak gelişe bak salak bak.
Oğlum kaybedin, nereden gidiyorum ya?
Oradan gitmeyecektik ama neyse hadi döneyim.
Dörde atalım bak. Bir kere bir arabanın devri yani vites atma zamanı bu kadar erken gelmez amına koyayım.
Arabayı çok çok çeviriyorsun.
Ben mi?
Aynen.
Şu amına kodumun arabasının alarmı sabahtan beri ötüyor, onun yüzünden uyandım zaten arkada biri.
Açtım yolu.
Amına kodumun arabası ya. Ben NPC'leri kapatamıyor muyuz ya?
Yok kanka olmuyor.
Force feedback'i açık unuttum lan bir dakika. Ay.
Göktuğ bir gelsene. Kanka arabanın içinden geçmişsin.
Normalde 50.
Yok oğlum çarpmadım bile, tertemiz lan. Araba tertemiz, çarpmadım, sıfır çarpmadım.
Sen bana herkes sevmeyle karşındayım son kez.
Adama yol verdim lan. Geçiyorsan geç hadi be.
Beni bekleyin lan az. Amına olduklarım, beni bekleyin lan. Lan yazıklar olsun lan. Beni bekleyin lan. Tipler.
Ne yapıyorsun?
Bekleyin 2 saniye ya.
Göktuğ bu arada senin internetin niye bu kadar kötü?
İnternetim kötü değil ki lan.
Kanka sana drop girip girip duruyor.
Ama internetim kötü değil.
Beni bekleyin lan. Amına olduklarım, beni bekleyin lan.
Ya hadi sen de bu ne lan bu modifiyesi lan? Joker yazıyor ha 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 yazıyor.
Daha yeni başladı abi. İlk başlarda ben de öyleydim.
Ne dedi, ne dedi, bir dakika, ne dedi, ne dedi?
Ben hiç böyle dövizli araba yapmadım lan.
Duyamadım. Hayırdır lan?
Yok bir şey.
Ne diyorsunuz lan?
Ben hiç böyle araba yapmadım lan. Bak artık gibi.
Araba yapmıyorum ki oğlum şu anda.
Hayır oğlum hayır şey yani döveriz yani.
Bir dakika lan, benim bir tane arabam vardı, onu bulursam size göstereyim mi?
Ben sadece Hot Wheels'ı var. O da canavar kamyon.
Bekle bekle, şimdi bir şey göstereceğim.
Ay böyle modifiyeli arabam yok. Bok gibi modifiye. Arabada Joker yazıyor ya.
Hı. <laughs> Sen şimdi benimkini gör.
Bak şöyle. Bak bu güzel. <laughs> Bu güzel.
<laughs> Bak ben Boots.
Bayağı güzel.
<laughs>
<laughs>
De ben bu arabayla seni drifte geçebilir miyim? Geçtim bile.
Hadi Emre.
One minute lan. Allah Allah.
Oğlum bu araban çok güzel duman çıkartıyor.
Vurduralım mı yani? Hayırdır amına.
Al işte.
Left oldum mu ben?
Cemal.
Kim left oldu?
Cemal Leto'lu.
Ben oldum.
Ben mi left oldum?
Evet.
Gene mi amına koyayım? Neyse durun, katılırım şimdi.
Kemal amına koyayım seni.
Bir de benim interneti kötü diyor.
Ne?
Bir de benim interneti kötü diyorsun.
Kanka yok, bende bir limit var. O zaman dolduğunda oyundan kickleniyorum. Öyle bir şey var yani. İnternetle alakası yok.
Okey.
Yarışa da öyle amına koyayım. Bilmiyor musun? Aa şimdi Crew'e katılamıyorum, çok güzel. Benim nat tipim mi düştü? Niye hala sarı? Neyse yarışa değildik ya amına koyayım.
Aman aman. Aa. Şu amına kodumun alarmını kapatın birader ya.
Harbiden lan.
Bana niye geldin? Bana niye geldin?
Ben de duymadım ki, öylesine harbiden dedim.
Ya sabır ya.
Ya hadi be.
Bir dur lan.
Kırmızıya katılamıyorum. Durun ben de atayım.
Ben şimdi sana katılamayacağım büyük ihtimalle.
Senin ben yalanını sikeyim kaptı şey için var ya.
Allah belamı versin katılamıyorum. Ben senin gibi yalancı mıyım pezevenk?
Zaten Crew lideri oydu lan.
Tamam öyle olsun. Bir daha olmak için işte. <laughs>
Siktir git yayını izle.
Ne izleyeyim?
Yayını izle.
Niye izleyeyim piç?
Orada katılamadım görürsün.
Yo bakmayacağım.
Aa, yayında mısın?
<laughs>
Söyle kanal ismini söyle lan.
Kanalın ismi Yarak Spor.
Aynen abi so.
Bakayım Telegram'da neler var.
Telegram. Ha. Oğlum, krevden çıkmadan seni kreve katılmaya çalıştım ya.
Gökteyiz. O ne demek? İlk defa öyle bir hata aldım lan, o ne amına koyayım. Already in the crew yazdı.
Ne yazdı?
Kanalın ismini söyle lan.
Unuttum lan.
Hangi hikaye bu mu dedi?
Hayır.
Ne dedi?
Annen dedi. Şey
Ananı sikerim bak. Adamı paket atma amına koydum gerçekten.
profilde yazıyor.
Yok, katılamıyorum ben.
Sikerim ben
Cemal'e. Ben Cemal'im ya. Ben gidip Avant'a süreceğim ya.
Yemek mi sipariş ediyorum pezevenk?
Bu araba çok güzel ya Avant'a.
Profilimde yazıyor, gir bak oradan.
Hiç uğraşamam. Daha YouTube kanalının ismini bilmiyorum.
Sen benim YouTube kanalı ismimi zaten biliyorsun salak.
Yok bilmiyorum.
God mode yaparken atmıştım sana linkini.
Yok atmamıştım.
Haydi gel içelim.
Beyinsiz ya.
Gel içelim. Ruhumu gel içelim.
Haydi gel içelim.
Allah.
Aman tadı çok güzelmiş lan.
Ben filmi gitti ha.
Gene bir şey aşık olduk ya.
Götüngen hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Ay sağ
Bana götümgen kim dedi?
Kim diyebilir?
Götüngen.
Kim dedi?
Evet oğlum, başka mal mı var grupta?
Ben dedim abi. Haydi gel içelim.
Oğlum bir daha Mert'i tümle falan almayın ha.
Ne?
Emre.
Hacı normalde kaptan da benim takımın. Geçiyor amına koyayım.
Biz niye ona veriyoruz?
Ne?
Kaptanlığı.
Alıyor oğlum. İnat.
Alırsa at takımdan amına koyayım. Adam kendi tarafından oynayacağım diye top salmıyor.
Ben atıyorum. Herkese topla atıyorum.
Da iki tane gol attın, sus sen de götün kalkmasın.
Ne alaka? Ben şimdi gol mü attım dedim.
Atıyorum dedin ya.
Pas atıyorum, topla atıyorum dedim.
Hayır, pas atıyorum dedi. Mal, pas atıyorum dedi çocuk.
Ha.
O götüyle anlıyorum ya.
Bu Kemal'de beyin yok amına.
Duymadım kanka, ses kesildi o zaman. Ya da ben sağırım.
İçeri.
Cemal abi, Rainbow.
Rainbow mu?
Yok, sesim kesiliyor.
Hadi girelim gel. Bak olsun ses kesilmiş. Peze.
Olsa kesilecek, senin sesin kesiliyor lan. Rainbow mu geçiyorsunuz?
Aynen.
Evet.
Tamam, ben yükleyeyim, Rainbow geçeyim.
Dur bekle. Kulaklığı şey yapıyorum.
Rainbow mu geçiyorsun?
Geleceksin mi?
Sikik bekle az oynayalım şunu amına koyayım bak.
Sonra değil.
Sizin için kolay amına koyayım ya. Tek yaptığınız çık gir amına
Bizim
Da giremiyorum.
koyayım.
Krevinize giremiyorum.
Girersin kapat PlayStation kapat aç.
Cemal interneti bok gibi olduğu için not tipi
En azından kotam 50 değil.
Kota var mı amına koyayım, manyak mısınız?
bende var. Çünkü çok eski bu.
Kaç yıllık aldınız o internet anlaşmayı anlamadım ki.
4 yıl.
Amına koyayım, anlaşma dediğin 12 ay olur.
4
Oğlum 4 yıl önce de kotalı internet yoktu ki. Var mıydı? Vardı.
Vardı.
vardı oğlum, vardı. Zaten ne zaman oldu lan? 1,5 yıl falan. Yıl falan oldu herhalde.
Sesim nasıl geliyor?
Sesin çok lan.
Güzel geliyor. Son bir kez deniyorum. Katılabilirsem katılırım. Katılamazsam çıkıyorum.
Kulaklık değiştirdim.
Fener bu sen misin lan?
Kulaklık değiştirdim oğlum.
Bu Fener değil.
<laughs> Oğlum sana
Bu Fener değil.
Sanet velet çıktı lan.
Sen neden sesi bana gelmiyor mu?
Tam velet çıktı.
Oğlum
Emre yaşadım
Kanka,
Joined Crew ha.
Ben geldim. Evet.
Şimdi Emre yok.
Cemal bir zamanlar sen de böyle ettin, ben de böyle ettim, Emre de böyle etti. Ağlama şimdi.
kanka neredesin, gel arabama bak.
Bana katıl Emre.
Arabama bak gel. Katıl bana.
Bana katıl da gözüm bakayım arabana.
Haydi gelsin.
Cemal gelebildi. Katılıyor musun Emre?
Oo, bütün operatörler açık.
Korona Veretta.
Ananı sikeyim, ne oldu lan araba?
Vermiş.
Korona Veretta.
Oğlum bu ne lan? İkizler çoğaltıcısı ne lan?
Davet at bebeğim.
Bu panel değil. Panelin bak bir şey buldum.
Geleyim la ben de.
Gel oğlum.
Davet at lan.
Ne yapacaksınız ki?
Davet at lan.
Yanlayacağız oğlum.
Ben yanlamaya geldim.
Davet at lan.
Çünkü yapamıyorsun. Atıyorum lan bekle.
Davet at lan.
Lan atıyorum atıyorum.
Lan davet at lan.
Atmıyorum lan.
Lan davet atma lan. Hakkını bırakın.
İlk karşılaşma.
Attım da ya.
Geldim.
Hiç hoş geldin.
Hoş geldin lan.
<laughs> Oğlum Ankara var ya, Ankara şu an cici.
Ne oldu?
Yağmur mu?
Fena yağmur.
Dün burada yağıyordu. Bugün orada yağıyor.
Aynen bilmiyorum.
Yarın Suriye'de yağıyor.
Ankara'da ikinci kez bu kadar çok yağdığını görüyorum. Bir anda.
Abi.
Bardaktan su boşalırcasına diyorlar ya.
Aha.
Bu su değil amına koyayım. 5 litrelik su boşalıyor.
Cemal senin pinkine ben. Az önce yanımdaydın lan, ne ara oraya ışınlandın?
Sürdüm amına koyayım.
Lan oyundan at davet, oyundan push.
Işınlanıyor.
Az önce evdeydim lan.
Cemal ışınlanıyor.
Işınlanmıyorum.
Göktuğ.
Ben ışınlanıyor artık yok oldun. Şu an Miami'ye gittin. Geri önüme ışınlandın. Niye ederim?
Göktuğ.
Senin sesin kesiliyor.
Oyundan davet at Göktuğ.
Ya çıkıyorum lan ben oynamıyorum lan. Cemal'le oynayınca internetim bozuluyor.
Cemal oyundan Göktuğ at. Ay Göktuğ oyundan davet at.
Bak şu an olduğun yerde yanlıyorsun.
Ya tamam lan, davet at amına koyayım ya.
Ya ben çıkıyorum abi oynayın ya.
Ay senin götünü sikeyim. Cemal davet at ya oyundan.
Cemal'le oynayın ya.
İnterneti bok gibi canım.
Ya benim ne bok gibi evde internet kullanan yok. Gidiyorsun kendi internetini iyiye çıkarıyorsun, bizimkine bok diyorsun.
Manyak gibi.
Siktin kotayı tabi, sonra bize laf atıyorsun.
Porno izliyor tabi.
Cemal oyundan davet at ya.
Atacağım kanka bir dakika.
Porno izliyor tabi.
Ben izlemiyorum lan.
Oğlum o izlese kaç yazar 3 santimlik sikile.
Bak.
Gök şey söyleyin Saner'e.
Biliyor mu konuşuyorsun lan?